Berrin Hanım merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür elhamdülillah. Buna şükür, bugünümüze şükür.
Evet, büyük acılar yaşadınız.
Evet, çok.
Kolay değil tabii. Evlat acısı derler ya bizde Anadolu'da, Allah kimseye vermesin diye. Evlat acısı acıdır ama sonuçta bir şehidimizdir. O şehit sadece sizin değil aslında. Türkiye'nin şehididir, Türkiye'nin onurudur, gururudur. Sizin acınız derindir ama şehit olması, bütün Türkiye'nin onu kucaklaması farklı bir şey.
Evet.
Allah sabır versin dedik biz her zaman. Bütün bir millet olarak da bu temennimizi dile getirdik. Dolayısıyla sağ olun.
Allah razı olsun.
Önümüzdeki pazar günü Anneler Günü, Anneler Gününüzü de kutlamak isterim.
Sağ
Bütün gençler aslında sizin evladınızdır, sizin çocuğunuzdur. Ben de ellerinizden öpüyorum. Bütün aileye selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
ol, Allah razı olsun.
Tekrar tekrar Allah sabır versin diyorum. Anneler Gününüzü de yürekten kutluyorum efendim.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Bütün, evet, şahsınızda bütün şehit annelerine de selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi gönderiyorum efendim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun efendim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Bütün aileye selamlarımı, saygılarımı sunuyorum ayrıca efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun efendim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun efendim. Hürmetler, saygılar efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun efendim. Pakize Ana nasılsın? İyi misin?
Sen anan kurban olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Eksik yok, kurban olurum.
Nerelerdesin? Kars'tasın.
Kars'tayım, Kars'ta.
Kars güzel yerdir.
Evet.
Kars güzel yer. Havası da güzel.
Evet, havası da güzel, sıkıntı da çekmiyorum.
Evet.
İstanbul'da olsam herhalde perişan olurdum.
Evet, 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 evet. Pazar günü Anneler Günü. Anneler Günü'nü kutluyorum. Ellerinden öpüyorum.
Çok teşekkür Allah
Bütün komşulara, bütün komşulara, bütün annelere benim selamlarımı, saygılarımı iletirsen sevinirim.
çok teşekkür ederim. Allah sizi de kuru kuru iftiralardan korusun.
Amin, amin, amin.
Yani Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
İnşallah her şey çok güzel olacak.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Hiç merak etmeyin.
Çok çok teşekkür ederim.
Allah büyüktür.
Evet, Allah büyüktür.
Ben de eşinizin, hepinizin anneler, çok kadınların anneler günü kutlu olsun.
Sağ olun.
Sizi de Allah'a emanet ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Kars'taki bütün annelere selamımı söyleyin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Oldu, oldu, oldu.
Aleykümselam. Sağ olun, var olun.
Hoşça kalın, saygılar.
Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Amin, amin, amin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.